Mertens'in alternatifi konusuna da biraz geçmek istiyorum. Yani aslında çok güzel bir yere değindim. Burada Mertens'in hani yıllık maaşı 3 milyon euro civarında. Bir sezon daha kalırsa bunu biraz düşürebilir veya düşürmesi de gerekebilir gibi konuştuk. Şimdi bu noktada yani muhtemelen Galatasaray gelecek sezon o bölgeye zaten bir transfer yapacak gibi gözüküyor ve yapmalı da zaten. Hani sadece Mertens'e yani güvenerek bir sezon boyunca Mertens'le birlikte oraya götürmek biraz zor olabilir. Yani oyuncu da zaten haklı olarak artık bir yaş daha yaşlanmış olacak. Şimdi bu noktada yani isim geçtiği için örnek vereceğim. Mesela Christian Eriksen tarzında yine böyle Mertens'e yakın biraz daha yaşı ilerlemiş bir oyuncu getirip hani Mertens'le birlikte böyle dönüşümlü oynatmak mı sence daha mantıklı olan? Yoksa oraya biraz da işte böyle 20'li yaşlarının başında daha dinamik, belki oyun bilgisi olarak çok daha geride ama yani Galatasaray'da bu oyun bilgisini yükseltecek. Belki Mertens'le bir yıl boyunca oynayacağı için Mertens de o tarz bir oyuncuya çok şey katabilir. Yani burada doğru planlama sanki biraz daha tabii genç gibi duruyor ama Galatasaray'ın planlamasında hani sanki diğeri de olabilir gibi geliyor bana. Yani bu iki seçenekten hangisinin seçilmesi sence böyle Galatasaray'ı önümüzdeki sezon özelinde daha faydalı ve daha iyi yere getirecektir?
Yani ben ikinci seçenekten yanayım. Yani Mertens'in olduğu bir yere çok kariyerli, yüksek maliyetli bir oyuncu getirirseniz o zaman Mertens'e süre bulamayabilirsiniz takım içinde. Yani o zaman Mertens'i tutmanızın bir anlamı yok. Çünkü ciddi bir maaş ödüyorsunuz oyuncuya. Burada bence genç ve Mertens'ten bir şeyler öğrenebilecek bir oyuncu getirirseniz, çünkü aynı zamanda Mertens bir öğretmen. Yani yanında oynayan genç bir oyuncuya çok şeyler de katabilecek bir karakterden bahsediyoruz. O yüzden de Galatasaray'ın biraz geleceği parlak, geleceğe yönelik bir scout transferi yapması hem ekonomik hem de sportif anlamda çok daha gerçekçi olur. Mesela yani Mertens bu sezon şapkadan tavşan çıkardı. Sezon başı planlamasında hepimiz çok net biliyoruz. Mertens aslında direkt ilk 11'de düşünülmeyen bir oyuncuydu ki oraya bir transfer yapılamadı. Yani Hakim Ziyech geldi, denendi. Hocanın sezon başında birçok kez Kerem Aktürkoğlu'nu orada kullanmasının sebebi de aslında çok Mertens'e güvenilmemesiydi. Çünkü geçen sezonu çok iyi bitiremeyen bir Mertens hatırlıyoruz. Yani geçen sezonun bu dönemlerinde Mertens düşmeye başlamış ve ciddi eleştiriler alıyordu. Hatırlayalım, bir sezon öncesine dönelim. Ama yani beklentilerin çok ötesinde bir performansla Galatasaray'ı taşıyan bir Mertens ortaya çıktı. Yani yeni sezonda bu kadar şanslı olamayabilir Galatasaray. O yüzden de mesela örnek veriyorum. Hani Evander profilinde hep artık yani çok konuştuk çünkü Evander'i, o yüzden aklıma geldiği için söylüyorum. Galatasaray'ın bir 10 numara pozisyonda bir oyuncu alması gerekiyor ama Okan Hoca'nın oyun planında şunu çok net biliyoruz ki 10 numaradan beklentileri bir oyun kurulumundan ziyade ikinci forvetlik aslında. Skorer bir 10 numara arıyor hoca oraya. O yüzden de bu profilde bu 10 numaranın gelmesi hem Mertens'i rahatlatır hem Okan Hoca'nın elini rahatlatır ama burada planlamanın çok doğru yapılması gerekiyor.
Yani bu noktada abi tabii planlama demişken şimdi Galatasaray'da bir de planlamanın yapılması tabii gerekecek. Bir yandan da bir işte seçim var. Biraz tabii o seçim de bazı şeyleri net belirleyecek. Yani çok büyük bir değişim olmayacak Galatasaray'da. Muhtemelen Dursun Özbek devam edecek gibi gözüküyor. Belki yönetim listesinde bazı güncellemeler yapabilir, bazı revizyonlar yapabilir. Yani sanki Galatasaray'da şu an öncelik seçimi atlatmak, sonrasında tabii Okan Hoca'yla, yani zaten biraz sözlü olarak anlaşılmış gibi duruyor ama hani resmi olarak da Okan Hoca'nın açıklanması, sonrasında işte bir Avrupa Şampiyonası var. Galatasaray'a gelecek teklifler olabilir. Barış Alper gibi, Kerem gibi oyunculara. Bu tekliflere göre de biraz sanki transfer senaryosu şekillenecek gibi. Yani yaz aylarında özellikle abi Galatasaray böyle çok hareketli bir dönem bekliyor diyebiliriz.
Yani evet, seçim var Galatasaray'da ama büyük kulüplere devamlılık esastır. Bir de mevcut yönetimin devam edeceği gerçeği var. Çok büyük bir ihtimalle Dursun Özbek'in tek aday olarak gireceği bir seçim süreci yaşayacağız. Yönetimde değişiklikler olabilir. Ama şunu söyleyelim, transfer çalışmaları şu an çok yoğun bir şekilde sürüyor yeni sezona yönelik. Artı Okan Hoca ile anlaşma sağlandı. Kesin olarak 2 yıllık anlaşma ve şu an başkanın çekmecesinde duruyor sözleşme. Yani seçim kazanıldığı anda bir gün iki gün sonra bu resmi açıklama yapılacak Okan Hoca ile alakalı. Bunu da söyleyelim. Şu anda etik olmayacağı için, çünkü olası bir yönetim değişikliğinde burada yeni yönetime tabii ki çok düşük bir ihtimal ama bu düşünülüyor şu anda. Yeni yönetimin önüne böyle bir külfet koymamak için belki yönetim Okan Hoca ile çalışmak istemeyebilir. Dolayısıyla şu anda Dursun Özbek yönetimi sözleşmeyi çekmeceye koymuş durumda. Resmi olarak 2 yıl daha bu yönetim devam ettiği zaman bu sözleşme kamuoyuna duyurulacak. Yani Galatasaray adına son yılların en hareketli ve bence en doğru yönetilmesi gereken transfer süreçlerinden biri olacak. Çünkü şunu çok net biliyoruz ki isimleri belki çok kestiremiyoruz, tahmin edebiliyoruz ama Galatasaray'ın minimum 2-3 oyuncusunu çok yüksek rakamlara satabileceği bir transfer dönemi bekliyor. Yani bu neden çok önemli? Gelecek olan paranın doğru değerlendirilmesi. Yani mesela Sacha Boey'dan gelen bir 30 milyon euro var. Henüz o kullanılmadı mesela. Dolayısıyla yeni sezonda da Galatasaray'ın minimum 30-40-50 milyon euroluk bir oyuncu satışı yapması durumunda bu gelen paranın doğru oyunculara kullanılması ve şunu çok net gördük artık bu sezon Galatasaray'ın artık biraz oyuncuların kariyerlerinden ziyade geleceklerine yatırım yapması gereken bir döneme girmiş bulunmaktayız. Yani o tür oyuncular seçilirse Galatasaray adına, Avrupa adına çok daha gerçekçi bir kadro kurulabilirse Galatasaray için çok heyecanlı bir süreç olacaktır gibi gözüküyor sanki.
Yani son olarak şunu ekleyebiliriz abi belki. Son yıllarda belki hiç olmadığı kadar Galatasaray'da bugün itibariyle satış potansiyeli olan oyuncular var. Sen az önce bazılarından bahsettin. Şöyle kısaca tekrar üstünden geçelim. Şimdi Barış, Kerem zaten yerli olarak baktığımızda Abdülkerim ciddi teklifler o da alacak gibi gözüküyor. Stoperler zaten Nelson ve Davinson'a ilgi olduğunu her zaman söylüyoruz, biliyoruz. Ya bu noktada baktığımızda hani Torreira'ya yine zaman zaman işte Boca Juniors gibi takımların ilgisi olduğunu görebiliyoruz.
Zaniolo, Yunus, Emin Bayram mesela yine aklıma gelen isimlerden biri. Yani birçok böyle satış potansiyeli yüksek oyuncu var. Bir anlamda da bunların bazılarını da takımda tutmak belki Galatasaray için yeni sezon itibariyle transfer gibi olacaktır belki de.
Dedim ya, yani tabii ki hep şunu ifade ediyorum. Galatasaray gibi ekonomisi sıkıntılı kulüpler mutlaka değeri ölçüsünde teklif aldığı zaman oyuncularını satabilmeli. Ama tabii ki bu oyuncu satışı yapılırken bir denge olmalı. Takımın tüm iskeletinde bozulmaması gerekiyor. Yani Galatasaray'ın 2 sezondur kurduğu bir iskeleti var. Kaleden başlayarak Muslera, önündeki stoper ikilisi Nelson, Abdülkerim ya da Davinson. Önlerinde Torreira, Mertens ve Mauro Icardi'den oluşan çok güçlü bir iskelet var Galatasaray'ın elinde. Bu iskeleti çok fazla zayıflatmadan Galatasaray yapabilirse transferlerini bence güçlenerek çıkar bu süreçten ekonomik ve sportif olarak. Dediğim gibi burada önemli olan paranın doğru kullanılması. Geçen sene yayında konuşmuştuk bunu. Yani Galatasaray Ozan Kabak'ı satıp parayı nasıl kullandı, ne kadar yanlış kullandı bunu gördük. Yani bu yanlış bir örnekti Galatasaray adına. Ama doğru örnek de tabii ki yönetim başarabilir bunu. Yani örnek veriyorum, işte siz Davinson'u satabiliyorsanız 25 milyon euroya, Davinson'un yerine 9-10 milyon euro ödeyip yeni bir Nelson bulabilirseniz o potansiyelde bir oyuncu, evet işin ekonomik ve sportif kısmında kazanırsınız. Ama paranın doğru kullanılması son derece önemli. Burada yönetim mutlaka oyuncu satışı yapacak ama sayısı ve rakamlar çok önemli burada.
Evet, yani satış konusu belki de Galatasaray'ın hani geleceğini en çok şekillendirecek şeylerden biri olabilir ki önümüzdeki sezon bir de Kemerburgaz'a geçiş olacak. O da tabii Galatasaray'ı yine etkileyecek gelişmelerden biri. Abi yayının sonuna geldik aslında. Senin eklemek istediğin farklı bir detay varsa onu da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Yani tabii ki artık Galatasaray son 5 haftaya girdi. Çok kısa bir istatistik vereyim Okan Hoca ile alakalı. Son 2 sezonda oynadığı son 67 maçın 57 maçın 50'sini kazandı Galatasaray. Yani geçen sezonki o Karagümrük maçıyla başlayan bir serisi vardı Galatasaray'ın. 14 maçlık serisi. O serinin başlangıcından bugüne geldiğimiz noktada 57 maç oynanmış ve 50 galibiyet Galatasaray adına. Yani muazzam bir rakam gerçekten de. 144 gol atıp 40 gol yemiş sanırım Galatasaray bu süreçte. Hani başka bir teknik direktörün asla bence başaramayacağı bir rakam bu ve Okan Hoca şu anda tartışmasız Galatasaray'ın yaşayan bir efsanesi. Hani biz şu anda sezon sonunda ne olacağını bilemiyoruz. Galatasaray şampiyonu da kaptırabilir Fenerbahçe'ye. Bu son derece normal ve doğal bir şey bence. Ona rağmen hani öyle bir senaryoda bile Galatasaray adına Okan Buruk yaşayan bir efsanedir şu anda. Ve mutlaka yönetimin kayıtsız şartsız onunla devam etme isteği de burada çok önemli.
Evet, yani özellikle Okan Hoca'nın bu kadar kısa sürede bu kadar rekor kırması da gerçekten yani çok büyük bir iş. Bakalım yani gelecekte de bu rekorları kırmaya devam edecek gibi gözüküyor.